Yöneliyor ama soru şu, kişi bunu yaptı diyelim. Yani Cenab-ı Hakk'a dedi ki ben senin vaat ettiğini istemiyorum. Benim bütün amacım bu lezzetleri burada yaşamak. Bu da benim hakkım değil mi? Tırnak içinde böyle bir hak yok. Yani hak diye bir şey değil. Bu aslında senin önüne açılmış, iradenin önüne açılmış bir çeldirici bir hak falan değil. Yem hak olabilir mi? Yani yem, yem atıyorlar önüne mesela.
Sınav sorusu.
Yem hak, o da benim hakkım diyebilir mi? Yeme tav olup haktan vazgeçen, karakterinden vazgeçen kimse. Öyle bir hak yok. Ama tut ki bir kimse bunu dedi. Bazıları sanıyor ki kişi dünyaya yönelince doyasıya dünyayı yaşıyor. O da onun hakkı. Ahirete kalanlar da ahireti yaşıyorlar. Hayır, öyle olmuyor. Cenab-ı Hak kendisinden sıyrılıp dünyaya yönelenlere de dünyayı da yaşatmıyor. Cenab-ı Hak dedi ki وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي, benim zikrimden, yani beni anmaktan, bilmekten yüz çevirip uzaklaşan kimse فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ, onun için sıkıntılı bir maişet vardır. Bu adam zengin olabilir, bu adam imkanları olabilir. Maişet dediğimiz şey bir şeyin yaşandığı evredir. Yani sizin çok imkanlarınız var.
Geçimle karıştırılıyor maişet, o değil abi.
Evet, ağzınıza götürdünüz, al danka, onun tadını almadınız, en güzel evliliği yaptınız, istediğiniz, beklediğiniz, umduğunuz gibi neticelenmedi. Böylelerini bir duvardan diğer duvara kafayı vururken görürsünüz. Bir arabadan ötekine geçer, bir evden diğerine geçer, bir hanımdan bir başkasına. Çünkü o beklediği, istediği ve hedeflediği, en önemlisi düzeyde bir sonuca kavuşamamaktadır.
Tatmin olmaz.
Cenab-ı Hak dedi ki bu dünyaya yönelip de dünyayı elde edenlerin durumu sakın sizi yanıltmasın. فَلَا تُعْجِبْكَ أَمْوَالُهُمْ وَلَا أَوْلَادُهُمْ اِنَّمَا يُرِيدُ اللّٰهُ, Allah Azze ve Celle'nin yaptığı şey burada şu: اَنْ تَزْهَقَ أَنْفُسُهُمْ. Burada onların kendi içlerinden bir tükenişi onlara yaşatıyor Cenab-ı Hak. Bu وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ var ya, çürümesi, kaybolması. Adamın her türlü imkanı var ama içten onu yaşayacağı bir zevki, kıvancı, tadı bulamıyor. Bunun da şikayet edilecek bir yeri yok. Olmuyor diyor. Yani o zevki alamıyorum. Bu kadar imkan çocuklarıma sağlıyorum. Onlar bunun mutluluğunu bana geri döndürmüyorlar. Ben bu kadar imkanın üzerinde, bu kadar tapuda, bu kadar mülkte yatıyorum, kalkıyorum ama kendimi o zevkte ve o hoşnutlukta hissetmiyorum. Bunların dünyadaki istatistiksel karşılığı, dünyada en çok imkanlara sahip, en yüksek kişi başı hasılanın yüksek olduğu yerlerde en çok tükenme, tükenmişlik sendromunun yaşandığı ve en çok intiharlara başvuran süreçler de orada yaşanıyor.
İntiharların yaşanıyor. Uyuşturucu müptela olanlar.
Uyuşturucu ve kendi bedenini bu anlamda heder edici, çünkü elde edemediği zevk uğruna, düşünün, duvar çatlağından nefes alırcasına zorlanıyor o küçücük zevki yakalayabilmek için. Bu Cenab-ı Hakk'ın onlara kapattığı bir yol. Yani Allah Azze ve Celle'ye rağmen Hayatı haz dolu yaşamayı da Cenab-ı Hak onlara vermemiş. Onu bile bu dünyada onlara kıymamış. Allah Azze ve Celle dedi ki وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكَرٍ اَوْ اُنْثَى. Bir kimse salih amellere yönelse, iyi, doğru, güzel davranışlara, yani duyguları değil, akletmeyi esas alsa, bu nedir haktır, bu nedir batıldır, bu nedir güzel, bu nedir çirkin, bu nedir helal, bu nedir haram, Yaradan'ın hayat üzerindeki buyruğunu tanısa, وَهُوَ مُؤْمِنٌ, Allah'ı tanıdığı bir iman ile böyle yaşarsa, فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً, biz ona hoş bir hayat yaşatırız. Dolayısıyla işin bu dünyadan فَلَنُحْيِيَنَّهُ, yok bu dünyadan فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ, bu kez ahirette بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ.
Bu dünyadan bahsediyor değil mi? Ahiret değil.
Ahirette de karşılıklarını en güzel şekilde veririz. Dolayısıyla bu yol iki çift yol ya, birinde dünya kazanılıyor, dünya zevkleri yaşanıyor, diğerinde dünya yaşanamıyor, ahirette zevkler öteleniyor diye şeytan propagandası batıl bir propagandadır. İşin doğrusu dünyayı hedefleyenlerin elinden Cenab-ı Hak dünyayı da çeker alır. Hasira dünya vel ahire. Hem dünyayı hem ahireti kaybederler. Şeytanın dostluğundan ne dünya ne de ahiret kazanılır. Diğer taraftakiler de dünyayı kaybetmezler. Hem dünyayı hoş bir şekilde, bakın orada Cenab-ı Hak hani zenginlik veririz demiyor, şunları bunları veririz demiyor. Hoş yaşamaktan söz ediyor. Berikine maişeten danka, sıkıntılı maişet. Bazı müfessirler diyorlar ki hayat bile dememiş Cenab-ı Hak. Hayat pozitif bir kavram çünkü. Maişeten danka, sıkıntılı bir yaşam. Ama iyilik üzere, iman ve salih amele üzere olana hayatan tayyiba, hoş bir hayat. Bu adamın imkanları sınırlı olabilir ama bu adam hoş yaşıyor. Yediği, kurduğu sofra az olabilir ama ondan mutlu ve lezzetle, arzuyla kalkıyor.
Evet.